Selamın aleyküm değerli dostlar. Araştıran Adam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kısaca kendimden bahsedecek olursam, ismim DurmuşAlikesik, Konyalıyım, yirmi yedi yaşındayım. Kanalımızdan bahsedecek olursam kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. Bu kanalımızın ilk videosu. O yüzden sürçülisan edersem şimdiden affola. Kanalımızda tarihi olayları ya da tarihi kişileri doğrularıyla, yanlışlarıyla, anlatılanlarla, anlatılmayanlarla, kaynaklarıyla birlikte sizlerle paylaşacağız. Resmi tarihten ziyade gayri resmi tarihimizi de bildiğimiz ölçüde siz değerli takipçilerimizle paylaşmaya, anlatmaya, bilgilendirmeye gayret edeceğim. Bunun yanı sıra güncel olaylardan da bahsedeceğiz. Bir de ayda bir sefere mahsus olmak kaydıyla şimdilik tarihi sorularınızı, yani tarihle alakalı sorularınızı elimden geldiğince bildiğim ölçüde cevaplandırmaya gayret edeceğim. Biliyorum YouTube üzerinde birden çok tarih kanalı mevcut. Ancak bizim kanalımızın farkı şu olacak. Anlatılmayanları da anlatmaya gayret edeceğiz. Yani sadece olayların şöyle bir üzerinden geçmeyeceğiz. Elimizden geldiği kadarıyla kaynakların bizlere aktardığı ölçüde olayları ya da kişileri tüm şeffaflığıyla sizlere aktarmaya gayret edeceğim. Sizlerden bu hususta tek istirhamım, ricam, talebim videolarımızı paylaşmanızdır. Bunu da istememin tek gayesi, tek amacı videolarımız daha fazla insana ulaşırsa daha fazla kişi bizi izler, daha fazla kişi geçmişini, tarihini Ecdadımızın yaptıklarını ya da yapamadıklarını ya da doğrularını ya da yanlışlarını öğrenir. Bu sebeple videolarımızı sosyal mecralarda paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Bunun yanı sıra kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek ve yorum yaparak, yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Haftaya ilk konumuzda görüşünceye kadar sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esen kalın dostlarım.